E, süper amatör ve birinci amatör liglerindeki yükselme ve düşme hakkında bir çalışmamız var mı? Yani liglerde yükselen ve düşen takımların sayılarını arttırmak gibi.
Vallahi o konuda kafamda oluşan bir düşünce var. Ama takdir edersiniz ki bu yalnızca benim futbol il temsilcisi olarak benim e, yetkim dahilinde değil. Yani ben o konuda önümüzdeki sezon için ki eğer zaten takdir ederseniz e, şey de var, il temsilci seçimi var.
Öyle de bir şey var değil mi başkanım?
Hı hı.
O, onu söylemişken hemen onu da sorayım.
Ha.
Siz bu sene aday mısınız yine?
Evet, daha ben yapacaklarımı tamamen yapmadım. Eğer kulüpler de zaten e, şey yaparlarsa, desteklerlerse, teveccüh ederlerse tekrar göreve devam etmeyi düşünüyorum.
Peki e, duyduğunuz başka kat, e, aday olacak birileri var mı?
Ee,
Yakın çevrenizde?
Vallahi şu anda yok. Şu anda yok. Yani hiç e, şu o da olacakmış, bu olacakmış diye bir e, duyum almadım. Ama ben e, geldiğim günden beri hep bir şeyler yapmaya çalıştım. E, bu sene de bir şeyler yapmaya başladık ama maalesef ligi tamamlayamadık bu olaydan dolayı. Ama önümüzdeki sezon eğer ki seçilirsek e, Sayın Başkan'la, Amatör Spor Kulüpleri Başkanı'yla, yönetimiyle bir araya, çünkü oradaki yönetimin e, tamamı kulüp temsilcilerinden oluşan insanlar. Onlarla bir araya gelip fikir alışverişinde bulunacağız. Böyle bir şey yaparsak e, getirisi, artısı şu olur, eksisi şu olur diye. E, bir çalışmamız var. Ama şimdi ben bunu yapacağım deyip burada açıklarsak, yapamazsak o zaman sıkıntı olur. Biz iyisi mi onlarla
Bu sizin düşünceniz, fikriniz diyelim başkanım. Ya, ge, gerçekleştireceğim diye bir şey vermiyorsunuz zaten.
yani fikir olarak fikir olarak
Bir düşüncemiz, bir fikrimiz var.
yok. İşte bir bir düşüncemiz var. Onu yönetimle, kulüp temsilci, yani o liglerde oynayan kulübün, kulüplerin temsilcileriyle de görüşüp onlarla da bir fikir almak lazım.
Ee, ba- oradaki benim bu soruyu sormamın sebebi şuydu başkanım.
Yoksa
Çünkü bir sorun bence bence bir sorun var. Ee, özellikle süper amatörde ve birinci amatörde. Birinci amatörde belki bu daha fazladır. İşte pardon, süper amatörde iki takım düşüyor. Birinci amatörün iki grubundan birer tane yukarı çıkıyor. Ee, bu şunu bize getiriyor. Oradaki süper amatördeki takımlar E, belli bir e, mesela beş, dörtten beşinciden altındakilerin hepsi bir yerden sonra bırakıyorlar her şeyi.
Hı hı.
E, düşme durumu da yoksa artık adam e, o iştahlı oynamıyor, o hevesli oynamıyor. Yani be, benim görüşüm o.
Evet.
Ama e, alttaki düşen sayısı e, çok olsa, çıkan sayısı çok olsa altı da heyecanlandırır, burayı da canlandırır yani.
Ya o konuda e, düşüncenize katılıyorum. Yani e, bakın bu sene mesela sizin takım ikinci amatör kümede mücadele ediyordu. Biz ikinci amatör kümenin e, statüsüne şunu koyduk. Tek devreli oynanacak. Ligde dedik birinci, ikinci çıkacak.
İkinci. Aynen. Birinci direkt çıkıyor. iki, üç, dört, beş
Birinci direkt çıkacak. iki, üç, dört, beş dedik ve alt kendi arasında playoff sistemi oynayacak.
kendi arasında.
Niye biz bunu yaptık? Birinci şampiyon olursa zaten hak etmiş çıkmıştır.
Aynen.
Diğerleri ya zaten bir takım çıktı, ikinci takım da belli. Biz ol, e, çıksak da olur, çıkmasak da olur düşüncesine girmesin, boşuna gitmeyelim diye düşünceye girmesin diye. Biz orada dedik ki ne? Bakın beşinci sıraya kadar herkesin şampiyon olma şansı var.
Ve bu beş, yedi, altıyı, yediyi, sekizi, dokuzu onu etkiliyor başkanım.
Tabii etkileyecek.
O da ligi hareketlendiriyor.
Ha, o işte yani bizim bizim
Biz geçen sene bunun çok problemini yaşadık. İki gruptu. E, kafaya alan alttakiler yani umudu kaybeden bıraktı, maça çıkmadı.
bakın bakın işte e, biz bunu engellemek için de beraber sizinle beraber yani o e, toplantıya katılan ikinci amatör kümede mücadele edecek takımların e, yetkilileriyle e, imza altına aldığımız bir şey var. Bu sene lige katılacağını beyan edip iki maç çıkmayan, ligden çekilen veyahut da herhangi bir se- sebeple ligden ihraç edilen takımlar bir sonraki sezon bu lige kurasına katılmayacak, bu lige alınmayacak dedik.
Buraya katıldı.
Ve ben bunu e, U on dokuz, U on yedi, U on altı, U on beş, U on dört, U on üç, U on iki, U on birde de aynısında da e, statülerde uyguladık.
Evet.
Ama işte dediğim gibi e, sonuçlarını gör, göreceğimiz zamanda bu virüsle karşılaştık. Ligi tamamlayamadık. İnşallah en kısa süreçte bu virüsü atlatırız. Ligi tamamlarız. Sonucunda da eğer öyle maça çıkmayan olursa, keyfi maça çıkmayan olursa, mücbir sebep hariç keyfi maça çıkmayan olursa veyahut da ligden ihraç edilen bir takım olursa bir dahaki sene görevde kalırsak
Ee, öyle de öyle de bir durum var.
almayız.